Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi işimizi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamlamayı nasip eyle. Amin. 19. derste ve 5. kısma başlıyoruz. Allah nasip ederse. 5. kısım bu soru işareti olan, yani 5. kısmın ismi ne, adı ne? Dedik ki cüzümüzün kaide tarafı 7 kısımdan oluşuyordu. Her kısma da isim vermiştik. Birinci kısma giriş demiştik. İkinci kısma tanışma, üçüncü kısma bidayet yani başlangıç demiştik. Daha evvel bitirdiğimiz dördüncü kısma ise harfi met ile sebebi met alakasından, ilişkisinden meydana gelen tecvidler demiştik. Beşinci kısmın ismi de tenvin veya sakin nun ile bazı harflerin birlikteliğinden meydana gelen tecvidler. Tenvin ve değil veya evvelden bir kelimede biz ne arıyorduk? Doğrudan harfi medi arıyorduk. Harfi med yoksa harfi li'ni arıyorduk. O da yoksa şimdi artık ne de aramaya başlayacağız? Tenvini veyahut da sakin nunu aramaya başlayacağız. Beşinci kısmın adı neymiş o zaman? Tenvin veya sakin nun ile bazı harflerin birlikteliğinden meydana gelen tecvidler. İşte ihfa harfleri olacak, izhar harfleri, iklabın bir tane harfi var. İdgam ma'al gunne ve idgam bila gunneyi buraya dahil etmemizin sebebi tenvin veya sakin nun ile olan alakasından dolayı. Şimdi 6. kısım Allah nasip eder işleyebilirsek 6. kısmın adı idgamlar. Orada sadece idgamlar var. Hemen akla şöyle bir soru gelebilir. Peki idgam ma'al gunne ve idgam bila gunne neden bu kısma dahil oldu? Bunları biz idgam görerek değil de tenvin veya sakin nun tarafından bakarak yola çıktık. Şuradaki tüm tecvidlerin oluşması için ne gerekiyor? Tenvin veya sakin nun. Şimdi bu kısma başlamadan evvel de ilk bilmemiz gereken şey şu. İhfa harfleri. İhfanın manası nedir? İhfa gizlemek demektir. İzharsa tam tersi, açığa çıkarmak demektir. İdgam şeddelemek, katmak, birleştirmek demektir. Ma'al gunne o birleştirdiğin harfi gunne ile beraber birleştiriyorsun. İdgam bila gunne ise o birleşme, o şeddeleme, o katma gunnesiz bir şekilde oluyor. Şimdi evvela ihfa harflerini bilmemiz lazım. İhfa ne demektir? Mana olarak, kelime manası olarak gizlemek demektir. İhfa harfleri kaç tanedir? 15 tanedir. Nedir onlar? 1. Sif, za, fena, cude, şahsin, şahsin, Gade, sema, kerame, va', zalimen, zid, tuqa, düm, daliben, fetera. İhfa harfleri dikkat edilmesi gereken husus şudur. Buradaki sattır ihfa harfi olan, F değil. Z derken ihfa harfi olan buradaki Z'dir, elif değil. Fena derken buradaki ihfa harfleri F'dir. Burada cimdir, burada Ş'dir.
Hep en önceki değil mi hocam?
En baştaki harftir.
En baştaki.
Aynen öyle. Peki neden böyle kelime olarak söylüyoruz? Çünkü akılda kalması, ezberlenmesi böyle daha kolay olduğu için. Şöyle ezberlediğinde sat, Z, F, C, işte Ş bu şekilde devam ettiğin zaman da iş biraz zorlaşır, kafa karışır. Ama kelime olarak ezberlediğinde sif, Z, fena dediğin zaman da bu ezber yaptıktan sonra göreceksin ki kafa kendiliğinden gidecek zaten. Cude, şahsin, gade, sema, kerama diyecek. Kendi kendine akacak yani. O yüzden kelime olarak ezberlemek daha iyidir. Tıpkı neredeki gibi? Kalın harflerde olduğu gibi. Kalın harfler 7 tanedir. Biz onu hep niye cümle olarak ezberletiyoruz? Ezberlenmesi daha kolay, unutulması daha zor olduğu için. Hussa, dagdin, gıd demiştik. Burada da işte harf olarak değil de kelime olarak ezberliyoruz. Sif, za, fena, cude. Ama bilmemiz gereken şey ne? Bunların hep ilk harfidir. İhfa harfi olan. Çünkü ihfa harfi kaç tane dedik? 15 tane. Burada bir sürü harf var. Nasıl oluyor? İşte bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
4, 15.
İlk harfleri kattığımızda. Ve bunların bir de manası var. Bunların her birerlerinin bir de bir mana ifade ediyor. Sif, vasıflan demek. Vasıflan. Yani ahlaklan. Ne ile? Zâ fena. İyi ahlakla, iyi güzel karakterle vasıflan. İyi ahlakla ahlaklan demek gibi bir şey. Cude şahsin, kötü bir şahıs olma. Kötü ahlakla ahlaklanma. İyi ahlaklarla vasıflan, sıfatlan. Gade sema kerame. Cömert ol, elin bol olsun, insanlara ikramda bulun. Zalimen, zalimi ez. Zid tuga, takvanı ziyade et, takvanı arttır. Düm daliben, ilim öğrenmeye devam et. Fetera, neler göreceksin neler. Şimdi her birerlerinin bir manası var.
Gayet güzel.
Boş değil yani. Eskilerin yaptığı hiçbir şey boş değil. Yani neden sıfe işte buraya nasıl söyleyeyim sın niye dememişler? Sın desinler. Niye buraya F koymuşlar? Bir mana ifade ediyor. Her yerden bize bir manada mesaj veriyor. İlme devam et. Neler göreceksin neler. Ve düşün ki en önemli şey en başta ne dedi? İyi ahlakla ahlaklan. İyi bir karakter sahibi ol. Çünkü her iş karakterden sonra gelir. Şunun gibi İman yoksa yaptığın hiçbir şey seni cennete götürmüyor. En fazla cehennemde daha az azap görürsün. O yaptığın iyi şeylerle. İman olduktan sonra her şey değer kazanıyor ya. Şimdi burada da bir Müslümanda da Müslüman olduktan sonra da her şey karakterle, dürüstlükle, güzel bir omurga sahibi olmakla bir şeyler geçerli oluyor. Bak burada da ihfa harflerinde bunların manaları bize verilmiş.
Onu da Kur'an'ı öğrenerek değil mi hocam?
Efendim?
Onu da Kur'an'ı öğrenerek, Kur'an'ın ahlakıyla
Tabi Kur'an-ı Kerim'in ahlakıyla ahlaklanmak. Aynen öyle. Şimdi konu biraz belki dağıldı ama yine biz asıl meselemize avdet edelim. Şimdi dedik ki 5. kısmı işliyoruz, ihfayı işliyoruz. İhfa konusuna başlamadan evvel bu harflerin ne yapılması gerekiyor? Ezberlenmesi gerekiyor. Sıyf, da, fena, cude. Evvela bu bir kere tamam olacak. Şimdi bunu tamamladıktan sonra gelelim ihfanın tarifine. İhfa iki nokta üst üste. Ne demektir? İhfa gizlemek demektir. Onu anladık. Peki tarifi nedir? Tarifi şu. Buraya yazabiliriz. Hatta yazalım mutlaka defterimize. İhfa bir kelimede tenvin veya sakin nundan sonra ihfa harflerinden şunlardan herhangi biri, yani ihfa harflerinden birisi gelirse o tenvini veya sakin nunu gizleyerek okuruz. Hükmü vaciptir. Şimdi bu tarifimiz. Gelelim şimdi bir tane misal. Cennatin tecri. Şimdi her zaman tecvide bir kelimeden nereden bakardık? Nereden başlardık? En sağdan.
En sağda.
Peki en sağdan ilk önce neyi görüyoruz şu ana kadar öğrendiklerimizden?
Burada nunun kaidesi, nun harfini değil mi hocam?
Nun şeddeli olduğu için 1,5 elif miktarı tutarak gunneli okunacak.
Şedde var. Miktar bu ne de okunur. Evet hocam.
Tamam. Orada tecvid zaten ileride gelecek. Peki başka ne görüyoruz?
Met tabi görüyorum hocam.
Çok güzel. İlk önce hep neyi arayacağız? Harfi met.
Harfi meti arıyoruz hocam.
Aynen. Harfi meti bulduk mu en sağdan gelirken?
Evet hocam gördüm.
Bulduk. Şimdi ihfayı işliyoruz. Harfi mette bir ne işimiz var diye soru gelebilir. Her zaman söylediğimiz gibi geri yaptığımız dersleri biz tekrar ediyoruz ki onlar da pekişsin diye. Nun-u sakinden sonra ne geldi?
Elif gelmiştir hocam.
Sebeb metten
Hiçbir şey gelmemiştir hocam.
ne var çünkü? T var.
T var hocam.
Sebeb met kaça ayrılırdı?
Dörde ayrılıyor hocam. İkiye ayrılır hocam.
Sebebi met. 2'ye. Neydi onlar?
Sükün, hemze, sükün.
Evet, hemze kaça ayrılır?
Hemze ikiye ayrılır hocam.
Nedir onlar?
Dik hemze, kırık hemze
Şimdi harfi metten sonra dik hemze, kırık hemze var mı?
yoktur hocam.
Yok. Peki sükun neydi?
Cezim şeddiydi hocam.
Var mı şedde veya cezim burada?
Yoktur hocam.
Çok güzel. Sebeb metten bir şey gelmeyince ne olur?
O zaman met tabi olur hocam.
Ne yapılır? Netice?
Nun harfini bir elif miktarı uzatarak Okunur hocam.
Bu evet.
Hükmü vaciptir.
Şimdi devam ediyoruz. Bir kelimede evvela harfi met arayacağız dedik.
Evet hocam.
Bulursak ona göre muamele yaparız. Bulamazsak harfiliğine geçeriz. Harfiliğini de bulamazsak şu anda artık neyi öğrendik? Ne arayacağız?
Tenvini. Tenvin veya sakin nunu.
Sakin nun. Ya tenvin bulacağız ya da sakin nun. Şimdi devam ederken neyle karşılaştık?
Tenvinle karşılaştık hocam.
Gayet güzel. Burada tenvini bulduk.
Evet hocam.
Şimdi tenvini gördüğümüzde kaç tane tecvid aklımıza gelmesi lazım?
Hocam 5 tane.
5 tane.
Evet hocam.
Çünkü harfi met ile alakalanan, harfi met sebebi met ile alakalanan kaç tecvid vardı? 5.
5.
Harfi lin sebebi metle alakalanan, sükunla alakalanan bir tane harfi lin.
Bir tane oldu hocam.
Toplam 6 taneydi. Bir evvelki kısımda, 4. kısımda bunu gördük. Şimdi 5. kısımda da tenvin veya sakin nun ile bazı harflerin birliklerinden meydana gelen tecvidler dedik. Doğru mu? Bunları söyledik.
Doğrudur hocam.
Şimdi artık şunu da arayacağız. Tenvin. Tenvini bulduysak hemen 5 tane tecvid aklıma gelecek. Birincisi ne? İhfa.
İfa.
Şimdi tenvini bulduktan sonra eğer ihfa harflerinden biri gelirse ihfa olacak.
Yani 15 tanesini.
Evet. İzhar harflerinden biri gelirse izhar, iklab harfi gelirse iklab veya bunlar gelirse bunlar olacak. Dolayısıyla tenvini bulduk. İlk önce şuna bakacağız. İlk gelen harf ne burada? Şu kelimeyi bir okur musun?
Cennetin tecri. Burada cim harfi var hocam.
Yani önce ilk gelen.
İlk önce ne?
Oku burayı. Az önce okurdun.
Tin, cennetin, T harfi gelmiştir hocam.
T geldi. Yani şöyle diyeceğiz. Burada tenvinden sonra ihfa harflerinden Tuga'nın neyi gelmiş?
Harflerin T'si gelmiş.
T'si gelmiştir. Ne olmuştur?
İfa olmuştur.
İhfa ne demektir?
Gizlemek demektir.
Çok güzel. Neyi gizleyeceğiz işte?
Biz burada tenvini gizleyeceğiz hocam.
Aynen. Cennetin tin bak demiyoruz. Tin demedik.
Demedik.
Tin oradaki o tenin sondaki o nununu gizlemiş olduk. Ve bunu ne kadar yapacağız? 1,5 et miktarı tutarak, yani 1,5 et miktarı gunne yaparak okuyacağız. Cennetin tecri. Nasıl mesela, anlaşılmış mıdır?
Anlaşılıyor hocam.
Herhangi bir sual var mı?
Yoktur hocam ama ihfayı tam yapmak ilk zamanlarda biraz şey oluyor hocam. Sizce nasıl olur? İlkinde biraz hani ihfanı anlaşılıyor hocam. Şimdi mesela ben ilk derse girdiğimde ihfa deniliyordu ama ihfayı nasıl çıkaracağımı bilmiyordum.
Onlar hep okuya okuya yanlış, okuya okuya çıkacak.
Değil mi? Okuyor okuyor oluyor. Aynen okuyor okuyor oluyor değil mi?
Yanlış okuya okuya doğrusu gelecek. Şimdi min semeratin.
Semerati.
Min semeratin.
Şimdi ortada bir kelime var. İlk önce neyi arayacağız dedik her zaman?
Met tabi arıyoruz hocam.
Yani diye met tabi değil de neyi arıyoruz?
Tenvin arıyoruz.
Harfi met.
Harfi met. Özür dilerim.
Harfi met.
Heh.
Met tabi, harfi met arıyoruz. Harfi met yoksa harfi lini arıyoruz.
Harfi met.
Harfi lin de yoksa artık neyi aramaya başladık?
Tenvin veya sakin nunu.
Az önce tenvinle karşılaştık. Şimdi en sağdan geldiğimizde neyi görüyorsun?
Burada sakin nunu görüyorum hocam. İfa.
Şu sakin nun, yani cezimli bir nun var değil mi?
Evet hocam.
Cezimli nundan sonra ne gelmiş?
S.
Peki neye bakacağız? F harfi başlayacağız önce. İhfa harfleri içerisinde F var mı?
S.
Hemen okuyacağız. Sif, ve, fena. Hemen ne geldi? F geldi. O zaman diyeceğiz ki hocam burada sakin nundan sonra ihfa harflerinden fena'nın F'si gelmiştir. İhfa olmuştur. Burada bu nun'u gizleyerek 1,5 miktarı gunne yaparak okuruz. Yani bak min semaratin demiyoruz. Nun'u ne yapmıyorsun? Bak okumuyorsun. Min demiyorsun. Gizliyorsun. Min semaratin diyorsun.
Tamam.
Mesele bu. Burada işte ihfa yapıyoruz. 1,5 miktar hükmü de vaciptir. Bu kısma, dördüncü kısma girmeden evvel demiştik ki bazı şeyler bilinecekti. Harfi met, sebep met. Doğru mu? Bunlar bilinecekti.
Evet hocam.
Çünkü tüm tecvidler onlardan meydana gelecekti. Şimdi beşinci kısma girmeden evvel de bilinmesi gereken şeyler şunlar. İhfa harfleri, yani ezberlenmesi gereken şeyler, ihfa harfleri ve izhar harfleri. İzhar harflerini yazmadık. Cüzde yazıyor. Biz şu anda onu bir dahaki derste yazacağız. Cüzde 45. sayfada, yani 5. kısma girmeden evvel ezberlenmesi gerekenleri, alet ve edevatı artık hazır etmemiz gerekiyor. Alet ve edevatımız ne? Tenvin olabilir. Tenvin dediğimiz şeylerde hatırlarsanız 2 üstün, 2 esre veya 2 ötredir. Değil mi? Alet edevatımız. Sakin nunda cezimli nuna sakin nun diyoruz. Şu da sakin nun. Bununla beraber bazı harfleri bilmemiz gerekiyor, ezberlememiz gerekiyor. İhfa harfleri bunlardır. Bir dahaki derste izhar derslerini, harflerini işleyeceğiz inşallah. Şu an burada anlatamadığımız herhangi bir sual var mı akla takılan?
Yoktur hocam. Gayet iyi anlaşıldı hocam.
Peki. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.